Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu video boy uzatma videosu olacak. Geçen haftalarda bir video paylaşmıştım. Parmak uzatma ve inceltme hareketleri diye. Parmaklarımdan daha çok uzamasını istediğim bir yer varsa o da tabii ki de boyum. Yani bende bir boy takıntısı var gerçekten. Hani hep iş yerine falan da topuklularla gidip gelirim. Hani böyle bir uzun bacak ya da böyle bir uzun boylular benim her zaman çok dikkatimi çekmiştir. Uzun boylu olmayı her zaman çok istedim. Evet, boyum çok kısa değil ama hani çok uzun boylu olmayı çok istiyorum. Hani hep uzun boylu arkadaşlarıma şöyle baktım. Çok kötü bir duygu. Beni kısa boylular çok iyi anlayacak. Böyle bakmak çok kötü bir duygu. O yüzden o uzun boylu arkadaşlarıma şöyle bakmak istiyorum. Yani tabii ki de bir yetmiş beş bir seksen boylu arkadaşlarıma belki hiçbir zaman şöyle bakamayacağım ama bu egzersizi yaptıktan sonra gerçekten fark edeceksiniz ve ben cidden hani bu kadar sonuç beklemiyordum. Ben sadece iki santim uzadım. Bir hafta boyunca yaptım bu egzersizi ama bu videoda bir hafta boyunca üç santim uzatmayı vaat ediyor bu egzersiz. Yani benim yaşım gereği hani belki iki santim uzamıştır diye düşünüyorum. Çünkü ben şu anda yirmi sekiz yaşındayım. Ben bunu yabancı bir kanalda görmüştüm bu videoyu ve bu kadar etki edeceğini düşünmüyordum. Yani inanılmaz, o kadar mutluyum ki şöyle düşünüyorum. Eğer bir haftada hani iki santim uzadıysam bir ayda ne kadar uzarım diye. Hani bir ay boyunca yapacağım. Normalde zaten yoga yapıyorum. Yoga ile de hani, e, esneme hareketleri yapıyoruz ve boyunuzun bir tık uzadığını fark ediyorsunuz. Ama hani bu hareketlerde çok ciddi bir fark var hani gerçekten. Ben hani şöyle kalemle işaretledim hani kaç santimim diye. Sonrasında öncesine baktım ve arada iki santim var. Normalde ben bir altmış altı boyundayım ama şu anda bir altmış sekiz boyundayım. Ben bu arada yirmi sekiz yaşındayım. Az önce de söylemiştim galiba. Evet, maalesef yirmi sekiz yaşındayım. Siz eğer daha küçük yaşlardaysanız, yani özellikle ergenlik çağında falansanız boyunuz çok daha uzayacaktır. Yani ben bir haftada iki santim uzadıysam siz bir haftada bence hani rahat bir üç dört santim uzayacaksınızdır en az diye düşünüyorum. Yani otuz otuz beş kırk yaşlarındaki insanların hani biraz daha boy uzaması hani daha az olacaktır diye düşünüyorum. Ben de hemen deneyeyim ve sizinle paylaşayım dedim. Zaten iyi sonuç almadığım videoları sizinle paylaşmıyorum biliyorsunuz. Evet, eğer o zaman hazırsanız boy uzatma egzersiz videomuz başlasın. Evet, ilk hareketim için yerimi alıyorum. Matımı serdim. İlk hareketimizde yirmişer defa şöyle savuracağız kollarımızı. Evet, ilk hareketimizi yaptık. İkinci hareketimize geçiyoruz. İkinci hareketimiz için şimdi bu şekilde pozisyon aldım yine ve bacaklarımı omuz genişliğinde açtım. Şimdi de Titanic gibi. <laughs> Böyle değil ama Titanic gibi yapacağız ama şöyle yirmişer defa.
Şimdi bir elimle dizimi tutuyorum ve diğer elimle şöyle burada kalıyorum. Burada kal. Bir on on beş saniye kadar burada kal. Şimdi bu dizimi tutuyorum ve on beş yirmi saniyede burada kalıyorum. Bu şekilde karşıya bakıyorum ve dimdik duruyorum. Bacaklarımı omuz genişliğinde açtım. Kollarımı kaldırıyorum bu şekilde. Ve bu şekilde esneyeceğim. Evet, yirmişer defa da bu hareketi yaptım. Yine bu şekilde bacaklarımı omuz genişliğinde, ayaklarımı omuz genişliğinde açtım. Şimdi yere eğileceğim. Ne kadar yere ellerinizi koyabilirseniz o kadar iyi yani. Avuç içleriniz mesela tamamen mata değiyorsa çok iyi. Çok iyi yapabiliyorsunuz demektir. Parmak uçlarınızla da yapabilirsiniz. Kendinizi çok zorlamayın diye şu anda sadece parmak uçlarını dokunarak mata yapacağım. Siz ilerleyen aşamalarda avuç içlerinizi de mata değdirmenizi tavsiye ediyorum. Hani öyle daha çabuk sonuç alırsınız. Şimdi ilk etapta eğer matayı, mata eliniz değmiyorsa, benim değmiyor ama sizin değmiyorsa hani esneme hareketleri yapmanız gerekiyor demektir. Onun için de şöyle hareket yapacaksınız. Şöyle birkaç defa gidip geleceksiniz. Mata doğru eğilip kalkacaksınız. Ve en sonunda göreceksiniz ki hani gerçekten parmaklarınız değiyor. Benim bir hafta sonunda hani artık avuç içlerim mata değmişti. Şimdi yapmanız gereken hareketi gösteriyorum size. Esneme hareketinizi yaptıktan sonra parmaklarınız eğer değiyorsa bu şekilde esneme hareketi yapacağız.
yirmişer defa yaptım. Daha sonra bu şekilde dönüyorum. Parmaklarımla bir sağ ayağımı bir sol ayağıma dokunmaya çalışacağım. Sağ solu yine yanlış gösterdim galiba. Ama siz anladınız. Şimdi böyle ayaklarımı omuz genişliğinde açıyorum ve bir buraya bir buraya değiyorum ama şöyle hani beden derslerinde size gösterilen hareketler var ya, iki kere buraya, işte bir kere buraya, iki kere buraya, iki kere buraya falan, öyle değil. Şöyle esneyeceğim. Buraya dokunacağım ve burada kalacağım. Sonra buraya dokunacağım ve burada kalacağım. beş saniye orada, beş saniye orada. Hızlı değil yani. beşer saniye bekleyeceğim. Bu hareketten de toplamda üç dört defa yapmanız yeterli olacaktır. Şimdi yerdeki hareketlere geçiyorum gördüğünüz gibi. Şimdi şu şekilde yapacağız. Bacağımızı bu şekilde açacağız. Eğer siz bacaklarınızın ikisini de böyle bu şekilde açabiliyorsanız, ki ben açamıyorum maalesef. Eğer açabiliyorsanız o şekilde de açabilirsiniz. Eğer açamayanlarınız benim gibi böyle parmaklarınızı uzatacaksınız, bacaklarınızı uzatacaksınız ve parmaklarınıza dokunacaksınız bu şekilde. Bir dakika boyunca böyle duracaksınız. Kafanızı olabildiğince bacağınıza yaklaştırın. Bir dakika boyunca veya kırk saniye boyunca en az, en az kırk saniye boyunca böyle duracağız. Burası için de yapacağız. Eğer parmak uçlarınıza ulaşamıyorsanız şöyle ilk etapta şöyle esneme hareketleri yapacaksınız ve parmağınızı şu şekilde değmeye çalışacaksınız. Ve en sonunda parmağınızın ucunu, ucuna böyle değdiğinizde, hatta yakaladığınızı göreceksiniz. Bir dakika boyunca bunu da böyle bekliyorum. Başınızı iyice böyle yere yaklaştırmaya çalışın. Evet, burası için de böyle bu şekilde durduktan sonra şu şekilde esneme hareketi yapacağız. Evet, bu şekilde duruyoruz ve kollarımızı bu şekilde uzatıyoruz. Evet, en az kırk saniye boyunca da bu şekilde durmanız gerekiyor. Maksimum da bir dakika boyunca bu şekilde duracaksınız. Evet, şimdiki son hareketimiz olacak. Şöyle parmak uçlarımızı bu sefer böyle tutacağız. Sonra böyle esneyeceğiz.
Böyle tekrar tutacağız. Evet, toplamda bir dakika boyunca da bu şekilde yapacağız. Ve ben şu an bayağı bir terledim. Evet, hareketlerimizin sonuna geldik. Basit hareketler gibi görünse de aslında hepsi çok zor hareketler. Yani özellikle ilk yapmaya başladığınız anda biraz zorlandığınızı hissedeceksiniz. İlk etapta zorlanırsanız eğer ısınma hareketleriyle başlayabilirsiniz. Ve günden güne bu hareketlerin daha hani kolaylaştığını hissedeceksiniz. Çünkü alışacaksınız ve alıştıkça da sevmeye başlayacaksınız bu hareketleri. Ve boyunuzun üstelik uzadığını gördükçe yapmak için daha da hevesleneceksiniz. Ve sadece boyunuzun uzamasıyla da kalmayacak, bölgesel yağlarınızdan da kurtulduğunuzu zamanla göreceksiniz. Bir hafta boyunca yapmayı kesinlikle ihmal etmeyin ve bana sonuçları muhakkak videonun altına yazın. Evet, şu an kolum yoruldu. Tripoda koymadım telefonu. O yüzden videoyu sonlandırmak zorundayım. Eğer videoyu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.